Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz sizlerle birlikte. Hiç de yapmazdık canım. Ama maç atmayacağız. Ben bu videodan önce ee, öncelikle burada dört tane şey biriktirdim. Şimdi böyle görüyorsunuz, bir tane de mega kutu var. Aa, ZOMBİBİ geldi. Ha. Okey. Bir de Bibi çıkıyormuş. İki tane Bibi'm olurdu. Çünkü çünkü bende Bibi var. Bibi'yi ben niye söyleyemiyorum? Aa, az önce söyledim. Neyse, konumuz bu değil. Şimdi bir oranlarımıza bakalım. Oranlarımı görüyorsunuz. Destansız savaşçı e, sıfır nokta elli sekiz seksen üç, Gizemli savaşçı sıfır nokta yirmi altı seksen üç, Efsanevi savaşçı sıfır nokta iki elli sekiz. Yani ben daha efsanevi çıkacağını düşünmüyorum. Büyük ihtimalle çıkarsa Gale falan çıkar, destansı olan. Kromatik ama şu anda destansı diye geçiyor. Ben hemen ee, şuradan ay oranlara bakmıştık. Bakalım gerçek miymiş? Landi. Hadi bakalım. Bastım. beş. Pek de şaşırmadım yani. Hiçbir şey çıkmadı yine. Herhalde savaş kutusundan çıkmaz. Tabii ki de çıkmaz canım. Nerede? Dur. Bunu şimdi yapmayacağım. elliye kadar biriktir. elli bire kadar biriktireceğim. Ya da elli sonuna kadar biriktireceğim. Sonuna kadar biriktireceğim. Sonunda hepsini sizle beraber açacağım. Rozet paketinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Aa. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.